Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte süper kahraman oyunu oynuyoruz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalım yeni çıktı. Bu yüzden like atmayı unutmayın. 5 like'ınızı eksik etmeyin lütfen. Ah be, öldük. Neyse, yeni bir süper kahraman seçeyim. Hah, bu iyidir. Haydi şöyle. Bunlar bir araya girmişler lan. Neyse. Hadi. Bu arada ben arkadaşlar çok kötüyüm. Ama 10 falan like olunca abone olunca gösteririm. Arkadaşlar pardon, çok ses var. Şimdi Hulk olduk. Hadi bakalım diğerlerini nasıl öldüreceğiz. Araba fırlatıyoruz. İşte böyle bir şey. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Roblox'ta hangi oyun videosu çekeyim? Yorumlar açıksa yazın oraya. Ben bekliyorum. Haydi şöyle yeniyoruz. İnşallah. Ama Hulk biraz güçsüz kaldı bunlardan. İki ton bize vs atıyorlar ya. Neyse. Yuh yani yuh. O ne? Biz araba fırlatıyoruz daha. Öyle onlara geçmedik.
Bu arada arkadaşlar yeni çıktı kanalım. Gerçekten şu anki hedefim 1000 abone olmak. Ama çok zor. Haydi haydi yemeyelim. Deadpool karakteri güzelmiş lan. Lan kim öldürüyor beni? Ay Superman beni öldürdü. Söyleyemedim. Aha. Superman olduk. Haydi bakalım. Burada Flash var, çok dondu. Bizi kim dondurdu? Dondurdu ya. Arkamızda birisi var. Aa. Superman dondurmayı yüzü. Ama yine aynı adam öldürdü ya. Adam öldürdü beni. Aha, hadi bakalım. Şimdi de Thor olduk. Thor olarak ne yapabiliriz bakalım. Orada Thor'u çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz Marvel karakteri hangisidir? Bir yazın yorumlara. İnşallah açıksa. Bu ne ya? Allah, yüzüyoruz altta. Ne saçma bir şey bu. Orada Hulk olmanın çok güzel bir avantajı var. Direkt öldürüyor ya. Canını direkt alıyor. Neyse hadi. Aa, arkamızdan biri geliyor lan. Oğlum bu arada Hulk yanına Thor uçabiliyor ya. Çok güzel. Yanında da uçabiliyor. Ben ilk başta kendisi uçabiliyor. Kendisini uçuruyorlar sandım da. Yok öyle değilmiş. Vallahi böyle ya.
Tam öldürecektim, kaçtı be ya. Ben bu Flash hiç sevmiyorum ya. Thor'un en azından gücü güzel. Ama Flash sadece uçuyor ve su fışkırıyor. Neden bilmiyorum. Lan Salem öldürdü beni ya. Salam gibi salam. Oyun çok yavaş yükleniyor ya. Aha, Spider-Man. Dın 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 dın. Hay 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 hay. Bu arada video çok uzun olmayabilir. Ama neyse. Hadi görüşürüz.